Abi merhaba.
Merhaba.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel bizim kursağımızdan tek kuruş haram geçmedi diyor.
Ya İstanbul Belediyesi'nde her gün yolsuzluklar izliyoruz. Başka bir şey izlediğimiz yok. Hep yolsuzluk. Başka bir şey var mı? Başka bir şey gördüğümüz yok yani. Özgür Özel konuşuyor da yani icraat yok. İşkembeden atıyor.
AK Partili belediyelerde yok mu yolsuzluk abi?
Ya vardır ama onlarınki demek ki programını yapıyorlar. Onlarınki uyduruyorlar demek ki.
Kitabına mı uyduruyorlar işi? Gidişatı nasıl görüyorsun? Ekonomi nasıl be abi?
Gidiş normal.
Yani
Anormal tarafı yok. Anormal tarafı emekliler acından sürünüyor. Emekliler acından sürünüyor. Neden diyeceksin? Bir emekli milletvekili 150 milyon maaş alıyor. 4 sene milletvekillik yapmış, 150 milyon maaş alıyor. Bir 30 sene çalışmış, 17 milyon maaş alıyor. Ve 20 milyon kira.
bu adalet ve kalkınmaya uyuyor mu yani?
Yani hiç uymuyor, hiç uymuyor.
Sığıyor mu?
Hani bunu da hiç dile getiren yok. Hani bir 4 sene bir milletvekillik yapmış, hiçbir şey yapmamış.
Niye?
Sadece gitmiş oturmuş, yemiş, içmiş, içmiş. Milletvekili yapmış, 150 milyon maaş alıyor. Haram ya, haram. Hadi 20 sene, 15 sene milletvekillik, bakanlık yapmış.
Cumhurbaşkanı görmüyor mu emeklinin geçinemediğini?
Ya her şey görüyor.
E niye müdahale edemiyor peki?
Herkesin işine öyle geliyor. Yani Ankara'ya giden, meclise gidenin herkesin işine öyle geliyor.
Cumhurbaşkanı'nın da mı işine öyle geliyor?
Herkesin işine öyle geliyor.
Milletin, peki millet
CHP'nin de işine geliyor. Muhalefet bunu dile getirmiyor bir kere. 150 milyon, bu adam 4 sene milletvekillik yapmış, 150 milyon maaş alıyor. Haram. Düpedüz haram. Hadi.
Eyvallah.
Allah.
Hayat 10 numara 5 yıldız. Filistin hayatı yaşayıp İsveç bedelleri ödüyoruz bu ülkede. Daha ne olabilir ki?
Biraz açalım bu Filistin bedellerini, İsveç hayatını.
Ya Filistin bedelleri kısaca bir benzetmeydi. Teşbihtir, sorun olmaz diye düşünüyorum da bu ülkemizdeki görülen hani pembe tablolar çizip de simsiyah zifiri karanlıktaki tabloyu nasıl yorumlamamı bekliyorsunuz ki?
Evet.
Şu an her şey Ankara'dan baktığınız zaman, saraydan baktığımız zaman güllük gülistanlık. Ama vatandaşın cebinde
Vatandaşın cephesinden, cebinden, cüzdanından bakınca
Vietnam Savaşı'ndan çıkan Vietnamlılar gibiyiz resmen ya. Sadece reel bir savaş yok. Ekonomik bir savaş var. Enflasyona karşı vermiş olduğumuz ağır bir bedeller var. Ama baktığınız zaman her şey güllük gülistanlık. Hani geçmişte şöyle bir Alman düşünür demiş ya, bana medyayı verin ben size çok güçlü bir ordular inanan Goebbels'in, evet.
Göbels.
Allah'tan bir Goebbels vardı da başımıza gitti o da.
Fahrettin Altun'dan bahsediyorsunuz.
Ya isim vermeye gerek yok zaten.
Ben verdim.
Hani ismi lazım değil, baş harfi zaten şahsın kendisidir. Hani nereden bakarsanız bakın ya, bu ülkede gerçekten arkası olmayanlar Hani Ankara'da tanıdığı yandaşı olmayanlar hani en altta kalanın canı çıksın.
Vatandaş bu tabloyu gördüğü halde niye sesini çıkartamıyor?
Neden çıkartamıyor? Onu söyleyeyim. Ya vatandaşın kuru bir canı kaldı. Kemerinde de son bir delik kaldı. Hani bir şey yaptığı zaman sen hainsin, yaftalanıyor, hemen yaftalanıyor. Keza bu özel sektöre kadar yansımış. Hani kamuyu geçtik, özel sektöre bile yansımış da. Çünkü ağababaların değirmenlerine çomak soktuğun zaman o değirmenler su vermiyor ve hani çıbanbaşı hain olarak yaftalanabiliyorsun bu konuda.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel bizim boğazımızdan diyor tek kuruş haram geçmedi. Geçenlerin Allah belasını versin diyor.
Bir mukabil diyorum ben de, ne diyeyim yani? Bir mukabil.
Yani iktidarı kastediyor.
İktidar kastettiği zaten gün gibi güneş kadar belli. Hani biz buna hayır demek, yanlış demek tabii ki hani siyaha beyaz demek gibi bir şeydir keza.
Ümidin var mı? Düzelir mi ülkenin ekonomisi, sosyali, eğitimi?
Kalbim atıyorsa, nefes alıyorsam, gözlerim görüyorsa, bedenim sağlamsa bir umudum vardır. Umutsuzluk isteyip de şurada simsiyah perdeler indirmenin, matem yapmanın bir anlamı yok kanımca.
Yani bazı insanlar çok şikayetçi oluyorlar gidişatın çok kötü olduğunu. Ama ben İstanbul ve Bursa gibi illerde ömür geçiriyorum. Gidiyorum, geliyorum işimin gereği. Etraftaki esnafları incelediğim zaman gıda yerlerini, marketleri içeri giremiyorum. Sıra var, kapılarını kapatıp öyle içeri müşteri alıyorlar sırayla. Ya ekonomi o kadar kötü değil ya. Gidişat o kadar kötü değil. Ama kara görmek isteyenler ortalığı kara görmeyi çok seviyorlar. Ha tamam, ya bir kere büyük ilde yaşıyorsan yaşayacak kadar paran var demektir. Yani İstanbul gibi, Bursa gibi böyle büyük illerde bir yaşam varsa, insanlar buralarda yaşayabiliyorlarsa kesinlikle yaşayacak kadar. Ha çok lüks yaşamayabilirler ama geçimini sağlayacak kadar ellerine para geçiyor demektir. Yoksa insan barınamaz ki ya. Ha istisna kaideyi bozmaz. Tabii ki zor olanlar yok mu? İlla ki var.
Mesela emekliler ve asgari ücretle geçinenler zor,
Asgari ücret ne kadar? Ya hayır beyefendi, asgari ücretli çalışan çok az var bu ülkede. Lafla asgari ücret. Ben yanımda eleman çalıştırıyorum. Bırakın asgari ücreti, hiçbir şey bilmiyorum. 30 bin lira verdim ama eleman bulamıyorum çalıştırmaya.
ev kiralarını filan baz aldığımızda
Ha o vicdana dayalı bir şey, ekonomiye dayalı bir şey değil o. Kiraların birdenbire 30 bin liralara, 20 bin liralara, 40 bin liralara çıkmaları tamamen vicdanı, ahlaki bir mesele. Hiç ekonomiyle ilgisi olmayan bir konu.
hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani hayat pahalılığı tabii ucuz bir şey değil. Ya bir de şu var ya, biz esnaf olarak veya işverenler olarak durmadan her hafta fiyatlarımızla oynuyoruz ya.
Fiyatlarla oynamanızı engelleyecek bir devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar var. Niye engel olamıyor?
Ya engel olamayışının sebebi maalesef burada da büyük bir sorun var. Biz kravatı boynumuza takıyoruz. Altımızda şoför, şu arkada oturuyoruz, kapımızın açılmasını bekliyoruz. Böyle devlet yönetilmez. Böyle halkın Sorunları böyle çözülmez. Halkın sorunu nasıl çözülür biliyor musunuz? Halkın içine gireceksin, kravatı çıkaracaksın, kapını şoföre bekliyorsun, kapını açtırıyorsun.
Kesinlikle haklısın.
Böyle böyle bir yöneticilik mi olur? Ben yıllarca yöneticilik yaptım. Kapıma şoför açmaya kalktı dedim, kapımı bir daha açmayacaksın.
Yönetici sokakta olması lazım değil mi?
Tabii sokak ne işin var? Sen eğer ofisinde çalışacaksan sabahleyin 7'de gel. İş başlayana kadar 8'e kadar. Ya saat 11'de işlerin başına geliyor de belediye başkanları. Belediye başkanı dediğin zaman sabah 7'de personelinden erken işinde olacak. Ve sokak sokak dolaşıyor.
Kaymakamlar makamından kalkmıyorlar.
Hepsi böyle. Onun için yani yukarıdakiler buna ne yapsın, alttaki çalışacak vicdan. Ya çok sorunlar var aslında da.
Bir sorun daha olsun.
Tamam.
CHP Genel Başkanı diyor ki biz haram lokma yediysek haram zıkkım olsun diyor. Tek kuruş kursağımızdan geçmedi diyor. <laughs> Ne güldünüz abi?
Ya nasıl gülmem ya? Ne kadar inanayım ben bu lafa ya? Ya şimdi şöyle bir şey. Yani belki büyük boyutta olmasa bile küçük boyutlarda dahi olsa insanın kursağından bazen bilerek ya da bilmeyerek yani haram lokmalar geçiyorlar. Yani bu kadar yazılanlar, çizilenler, biçilenler, yapılan olaylar ya ucuz değil böyle şeyler.
Mesela İmamoğlu'nun A takımının emlak zengini olduğu ifade iddia ediliyor.
Neler var? Söylemek istemiyorum neler yaşadık.
İddia bunlar yani.
Sesimizi duyuramadık. Neler yaşıyoruz biz. Kendi esnaflarına, kendi adamlarına ihaleler veriliyor. Sonra bize dönüyor. O alınan ihaleler bize daha düşük fiyatla bize teklif ediyor. Senin ihaleyi almaya yetkilin yok. Hiçbir belgen yok. Bizim belgemiz var. Bize vermiyorsunuz ihaleleri. Belki ona veriyorsa o sizin adamınız ve geliyor, o da gelip başka fiyatla o ihaleyi vermişsin.
Aynı sorun AK Parti'de yaşanıyor mu sizce?
Ya tabii ki tamamen sütten şey çıkmış değil. Muhakkak onların içinde de vardır. Yani günahını almak istemiyorum kimsenin ama yani onda da varsa bunda da var. Ama bunda 10 tane varsa belki bunda bir tane var. Yani illaki vardır yani. Şimdi o kesinlikle ya şimdi şöyle, gelecek nesil biraz tehlikeli.
Ümidiniz var mı? Ülkede liyakat olur mu? Liyakatsizlik var çünkü.
Tamam gençlerimize güveniyoruz. Tamam da gençlerimiz çalışmayı sevmiyor. Bize müracaat edenlerin yaş ortalaması 40, 42, 45. Kesinlikle. Genç geliyor bazen ne diyor biliyor musunuz? Bir, telefon kullanmak istiyorum. İki, sabah 8 gelemem, 9'da gelebilir miyim? Hadi güle güle. Almam ki ben. Ben yıllarca yöneticilik yaptım. Bir gün personelimden sonra fabrikaya girmedim. Genel müdürüm ya. Bir gün personelimden sonra fabrikaya girmedim. Onun için çok söylenecek şey var ama ülke kötü değil. Ülke çok iyi. Ya çok sıkıntı ve açlık çeken, tamam yani istisna kaideyi bozmaz. Olabilir, vardır ama büyük şehirlerde yaşıyorsan Bursa gibi, İstanbul gibi, Ankara gibi büyük illerde yaşayan insanların geçim şartları çok kötü değil.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel kursağımızdan tek kuruş haram geçmedi diyor.
Evet.
Aynı zamanda iktidarı da kastediyor.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Valla şimdi onların içinde olmadığım için kimsenin ben günahını alamam. Yani aldılar da diyemem, almamışlar da olabilir. Şimdi çünkü onların yanında değilim yani. Ama şu var ki CHP şu anda bazı yerlerde eksiklikleri oldu var. Ama eksikleri olduğu için de benim görüşüm baştaki iktidar bütçe ayırmıyor. Onların da eli kolu bağlı olduğu için, bütçe gelmediği için yani ilerleyemiyorlar.
Yani iktidar CHP'li belediyelerin elini kolunu mu bağladı?
Evet, aynen öyle. İlerleyememeleri sebebi bütçe ayırmıyorlar. Bütçe ayırmadıkları için de ne oluyor bu sefer? CHP'nin eli kolu bağlı bir şekilde kenarda oturuyor.
Ankara Belediye Başkanı vardı biliyorsun, Melih Gökçek.
Evet.
Bu dinozorlara çok paralar verdi.
Evet.
Onunla ilgili suç duyurusunda bulunuldu mesela.
Evet.
Onlarca defa suç duyurusunda ama savcılar adım atmıyorlar Melih Gökçek'le ilgili.
Melih Gökçek kimden şu anda?
Melih Gökçek belediye başkanı değil. Önceki dönem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıydı.
Kimin partisinden de?
AK Parti'dendi.
AK Parti'de. Şimdi <laughs> Melih Gökçek demek ki zamanında çok <laughs> dinozor çizgi filmleri seyretmiş. <laughs> Aklında kaldığı için de <laughs> o dinozor heykeli belki de ondan dikti yani.
Milyon dolarlar gitti kardeş. Ankaralıların paraları gitti ya.
Tamam, demek ki o dinozorları seven bir adam. Onun için de oraya heykeli.
Gidişatı nasıl görüyorsun?
He?
Gidişatı, ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Valla ekonomi şu anda abi şöyle diyeyim, ben piyasanın içinde olduğum için çoğu esnaf arkadaşlarım var. Siftah yapmadan dükkanı kapatıyoruz diyorlar. Ama vergiye gelince almasını biliyorlar. Şimdi kapatacak diyorlar. Biz nerede bulacağız iş? Sanat yok. Sermayemiz bu. Kapatacak bu sefer ne olacak? Hiç iş yapamayacağız. Zaten her iş şu anda sektör durgun. Gıda sektörü hariç. Aklına neresi gelirse şu anda sinek avlıyor. Gıdada mecburiyetten insanlar alıyor. Yani insanlar karnı acıkmasa onu da almayacak. Ama mecbur karınlar acıktığı için
İnsanların aldığı gıdalar da sağlıksız. Bak vatandaş zehirleniyor, ölenler var.
ölenler var. O işte bilinmedik yerlerden alıyorlar. İşte isim yapmamış yani.
Onları kontrol etmesi gerekenler neden etmiyor? Sağlık Bakanlığı var, Tarım İl Müdürlükleri var, belediyeler var.
Ya şimdi demek ki hepsine yetişemiyorlar.
Ölsün millet.
<laughs>
Her şey güllük gülistanlık, her şey açıkta yani. Görüyoruz yani. Önceden ufak bir şey. Rahmetli Demirel'in yeğenine saldırıyorlardı. Şimdi herkes ne oldu? Ne oldu? Devir değişti. Herkes malı götürüyor. Ne diyelim artık ya?
Belediyelerde yolsuzlukları nasıl görüyorsun abi?
Vallahi alan cezasını çeksin. Bak yapan cezasını çeksin. Bunun hani şu parti bu parti diye demiyorum yani. Yapan arkadaşım cezasını çeksin. Oraya menfaat için girdiyse, o işleri menfaat için takip ediyorsa yazıklar olsun. Ki gözle görülenler de var yani. Kimse saklamasın.
Bu açıkta satılan gıdalardan insanlar zehirleniyorlar.
O çok kötü bir şey ya.
İşte İstanbul'da bir aile, maalesef gurbetçi aile.
Maalesef herkes üzüldü ya. Haberleri gözyaşlarıyla dinledik yani. Biz duygusal insanız.
Ne olacak böyle abi? Denetimsizlik mi var? Neden insanlar?
Maalesef, maalesef. Denetimsiz tabii ya. Kimin ne yaptığını, ne pişirdiğini, hangi eti aldığını, hangi şey yaptığını.
Mesela domuz üretiminde ve tüketiminde de çok fazla bir artış varmış.
Bursa. Var vallahi, ben de duydum Bolu Dağları, o taraflar veya Trakya Ovası.
Sen dikkat ediyor musun abi?
Ben içiyorum, gazeteyi, basını iyi takip ederim. Ben iyi bir izleyiciyim.
Yani mesela etin kilosu 1000 lirayken sucuğu 500 liraya sattıklarında alıyor musun?
Sporu da iyi takip ederim. Yok ya, alınır mı ya? Yanlışlıkla rahmetli 12 sene evvel büyük bir mağazadan, tanınmış bir mağazadan rahmetli kayınpederim almıştı, evde geldi açtı bir kilo kıymayı. Leş gibi kokuyor, affedersin. Çok kötü bir koku. Hemen sar götür gitti verdi. Adamın elini ayağını öpmüşler. Aman amca kimse duymasın, aman amca şunu yapmayayım. Bu yaşanmış olay ya.
Denetim eksikliği mi var?
Eksik tabii denetim. Kimse denetlemiyor abi. Şurada bir sürü zabıta arabası geziyor. Orada polis kardeşlerimiz var. Bir uygula bakayım, adam keşibeş geziyor ya, şaşmış yani, yürüyüşünden belli bunun offside oldu. Yani hareketlerinden belli. Yazık değil mi? Ha genç, üzülüyorsun ama maalesef yani gidişat. Ha, biz 70 yaşına geldik de vallahi eski Türkiye'yi arıyoruz be.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bursa Spor'u da takip etsinler.
Evet. Aynen.
Bursa Spor gündeme geldi Türkiye'de. Bak milli maç hesabına Bursa Spor'da takip edersin. Bursa şehri boş şehir değil ha. Bazılarının kulağına küpe olsun. Bursa milli ve manevi değerlere önem veren bir şehirdir. Türkiye'nin 4. büyük sanayi şehridir. Vallahi hiç kimse Bursa'yla dalga geçmesin yani. Bazı köşe yazarları veya spor yazarları biraz dalga geçer gibi yazılar yazıyor. O kadar olmaz. Titreyip kendilerine dönsünler.